Şok Fenerbahçe ile Robin van Persie'nin yolları yıllar sonra bir kez daha kesişecek. Sarı lacivertliler, Şampiyonlar Ligi grup ön eleme turu maçında Feyenoord'la eşleşti. Hollanda ekibinin başında her iki takımda da forma giyen Robin van Persie yer alıyor. Yıllar sonra o sırrı paylaştı. Robin van Persie, Hollanda futbolunun gizli kalan hikayelerini araştıran ünlü futbol podcast'i S E G Stories tarihi bir itirafta bulundu. Her zaman Barcelona'da oynamak istemiştim. iki bin on beşte, Fenerbahçe'de birkaç aydır forma giyiyordum. Kees, o zamanki menajeri, bana Barcelona'da benim hakkımda konuşulduğunu söyledi. Bu çok gerçekçi bir seçenekti. Bir süre sonra beni aradı. Bunun mümkün olmayacağını söyledi. Olmadı. Aslında, onlara katılmayı gerçekten çok istiyordum. F E N E R B A H Ç E D E N F E Y E N O O R D A gitti. Fenerbahçe, dokuz Temmuz iki bin on beş tarihinde Van Persie ile görüşmelere başlandığını KAP'a bildirdi. on dört Temmuz'da Saracoğlu'nda düzenlenen imza töreni ile yaklaşık on beş bin taraftarın önünde resmi sözleşmeyi imzaladı. iki nokta beş sezon oynadığı Fenerbahçe'den on dokuz Ocak iki bin on sekizde sözleşmesini feshederek Feyenoord'a transfer oldu.